Evrensel dil kuralları. Beynimizde doğuştan var olan dil edinim cihazı. Geçenlerde 2019 yapımı I Am Mother adlı bir film izledim. Filmin başlangıç bölümü bana dil edinimi konusunda çok şey düşündürdü. Filmde insan neslinin tükenmesi sonrası bir olay anlatılıyor. Görüntüler neslin tükenmesi olasılığı düşünülerek yapılmış modern bir sığınakta başlıyor. Sığınakta daha önceden 63 bin embriyo saklanmış durumda. Annelik duyguları yüklenmiş bir robot bu embriyolardan birini uyandırarak yetiştiriyor. Anne robot bu kız embriyosu olan küçük bebeği besliyor. Uyuma zamanı ona ninniler söylüyor, ona dil öğretiyor, onu eğitiyor ve onu çeşitli testlere tabi tutuyor. Bir robotun yeni doğmuş bir bebeğe dil öğretmesi hiç aklıma gelmemişti. Aklıma ana dil dahil yeni bir dil öğrenme ile ilgili deli sorular geldi. Acaba 63 bin embriyonun her birinin anne ve baba bağlantılı milliyetleri kaydedilmiş miydi? Bu embriyoların beyinlerinde evrimsel, genetik ve yapısal olarak kendi atalarının dilleriyle ilgili kalıntılar var mıydı? İngiliz anne ve babadan olan bir embriyo bebeğe acaba ana dili olarak İngilizce öğretmek daha mı kolay olur? Bu bebeğe ana dili diye İspanyolca veya Türkçe öğretilse bu İngilizce öğretmeye göre zor mu olurdu? Bu sorular beynimizde dil öğrenme ile ilgili doğuştan gelen hazır bir kablolama sistemi var mı acaba sorusunu aklımıza getiriyor. Son zamanlarda ortaya atılan teorilere göre hepimizin beyninde dil edinim cihazı adı verilen bir sistem var. Dil edinim cihazı, bebeklerin ve küçük çocukların hızlı ve kolay dil edinimini açıklamak için beyinde doğuştan var olduğu kabul edilen zihinsel bir sistem. Dil öğrenebilmek insanlara özgü bir özellik. Bu sistem hayvanların beyninde mevcut olmadığı için hayvanlar konuşmayı öğrenemiyor. Bazı hayvanlar bazı kelimeleri öğrenebilseler de bu oldukça kısıtlı kalıyor. Kelime öğrenme seviyeleri hiçbir zaman basit bir sohbet seviyesine bile gelemiyor.
Wanted me to take Nim
Hayvanlara dil öğretilebilir mi diye yıllar süren araştırmalar yapılmıştır.
The fact that he could share language seemed very There was no family discussion.
Böyle bir araştırmada diğer çocuklarıyla birlikte bir ailenin çocuğu gibi yetiştirilen Nim adlı maymuna maalesef konuşma öğretilememiştir.
It was just
No journals. There were no log books.
Maymun Nim'in dil öğrenmesi, öğrenebildiği kısıtlı kelimeleri sadece bir şey istemek amaçlı kullanabildiği basit bir seviyede kalmıştır.
This was a scientific project. I just mapped out a teaching plan for him, and I
Canı muz istiyorsa muz demek gibi. İlk olarak 1960'larda Noam Chomsky tarafından ileri sürülen dil edinim aygıtı, bir çocuğun dil edinmesini ve üretmesini sağlayan içgüdüsel bir zihinsel kapasite olarak açıklanmıştır. Bu teori, insanların dil edinimi için içgüdüsel veya doğuştan tesis edilmiş bir sisteme sahip olduğunu iddia ediyor.
Dil edinim cihazı fikrini temel olarak destekleyen argümanlar var. Bu argümanlar şunlardır. Çocuklar dil bilgisi veya gramer konusunda önemli ölçüde doğuştan gelen bir bilgiye sahip olmasalardı, fiiliyatta olduğu gibi 2 yıl gibi bir süre içinde hızlı bir şekilde ana dillerini öğrenemezlerdi. Çocuklar yetersiz girdiye rağmen yeni yapıda duydukları cümleleri anlamaktadırlar. Dil edinim cihazı gibi bir sisteme sahip olmasalardı, çocuklar yeni duydukları cümleleri anlayamazlardı. Beyinde dil edinim cihazı gibi bir sistem olmasaydı, zihinsel seviye olarak onlara gramer bile anlatılamazken, küçük bebekler kısa sürede gramer yapısı doğru olan alternatif cümleler kuramazlardı. Dil edinim aygıtı, bir bireye, örneğin bir çocuğa sunulan sonsuz dil girdilerinden doğru seçimleri ve doğru tasnifleri yaptırtmaktadır. Böylece çocuğun beyninde içinde yaşadığı toplumun dilinin oluşmasını sağlamaktadır. Bununla birlikte Chomsky'nin ileri sürdüğü dil edinim cihazının hangi dil bilgisinin belirli bir dil için doğru olduğunu nasıl seçebileceği sorgulanmıştır. Dünyada yüzlerce dil vardır. Peki dil edinim cihazı hangi girdinin o dil için doğru olduğunu anlayarak nasıl düzenleme yapacaktır? İşte bu noktada evrensel gramer yapısının tanımı devreye girmektedir. Her ne kadar dünyada yüzlerce farklı dil varsa da her dilin ortak ve değişmez evrensel yapıları vardır. Şöyle ki, her dilde isim, fiil ve sıfat gibi benzer kelime yapıları vardır. Bu yapılar Türkçe'de de, İngilizce'de de, Rusça'da da, Çince'de de vardır. Her dilde gramer yapısı olarak olumlu cümleler ve olumsuz cümleler vardır. Her dilde kuralları farklı olsa da nesnelerin standart bir tekil ve çoğul yapıları vardır. Dilden dile sırası değişse de temel olarak her dilde bir cümle, özne, fiil ve nesne veya diğer kelimeler gibi kombinasyonlarla oluşmaktadır. Bu içsel dil bilgisi ve evrensel gramer bilgisi, dil edinim aygıtının nasıl doğru seçimlerle ilgili dili oluşturduğunu açıklamaktadır. Olay dil öğrenmeden ziyade basit olarak beyindeki evrensel dil kurallarının kişinin yaşadığı bölgedeki dile evrilmesi olayıdır. Dil edinimi şu 5 aşamada gerçekleşmektedir.
Birinci aşama. Ön üretim denen bu aşama pasif dinleme ve anlama sürecidir. Bu sadece söylenenleri anlayarak sessiz geçen dönemdir. Bebekler uzun bir dönem sadece dinleyerek ve dinlediklerini anlayarak pasiftirler. İkinci aşama, erken üretim. Bu aşama ortalama 6 ay sürmektedir. Çocuklar bu aşamada günlük konuşmaları anlamalarını sağlayan yaklaşık 1000 kelimelik aktif bir kelime haznesi geliştiriyorlar. Üçüncü aşama, konuşmanın ortaya çıkması. Bu dönemde konuşma temel olarak öğrenilen kelimelerle kısa yani birkaç kelimeyle oluşturularak başlıyor. Dördüncü aşama, konuşmada orta düzeyde akıcılık. Bu aşamada cümleleri oluşturan kelime sayıları artıyor. Bu seviye çok dinleyerek ve konuşarak gelişiyor. Beşinci aşama, konuşmada gelişmiş akıcılık. Bu seviyede konuşma düşünülerek değil, otomatik yapılıyor. Şüphesiz dil edinim cihazı denen sistemin daha da netleşmesi için başka araştırmalara da ihtiyaç var. Dil edinim cihazının kurallarının netleşmesi muhtemelen insanlara bir bebeğe kendi ana dilini öğreten robotlar nasıl üretilir diye de düşündürecektir.